Kongre basıldıktan sonra Amerika'nın demokrasisi tartışıldı. Başkan Trump'ın azledilip edilmeyeceği tartışıldı ki hala o tartışılmaya devam ediyor. Ve bundan sonraki süreçte ne bekleniyor, ne olacak, ne gibi yaptırımlar, ne gibi e, halkın tepkisi, bunları şimdi Amerika'dan e, dış politika analisti Ali Çınar'dan öğreneceğiz karşımızda. E, Ali günaydın, iyi çalışmalar.
Günaydın Uğur Bey, yayınlar diliyorum.
Ali, şimdi en çok merak ettiğimiz tabii şimdi azledilecek mi Trump, azledilmeyecek mi? Temsilciler Meclisi'ne bu taşınacak mı? Demokratlar ne yapıyor? Hamleleri ne olacak? Bir de Trump'ın galiba en son şimdi Twitter'dan komple mi yasaklandı? Komple engellendi galiba kışkırttığı için. Onları bir bizimle paylaşabilir misin sevgili Ali Cinar?
Evet, bugün aslında sıcak saatler yaşanacak e, kongrede. Çünkü Demokratlar Başkan Trump'ın görevden alınması için Mike Pence ve kabineye bir e, e, ile uyur, öneride bulunacaklar. Yani Mike Pence ve bak- bakanlara e, ivedilikle Trump'ın görevden alınması için bir tasarı sunacaklar. Eğer Mike Pence bunu yirmi dört saat içinde uygulamazsa Temsilciler Meclisi başkanın azil edilmesi için e, görüşecek ve çarşamba günü oylanması bekleniyor. Yani her halükarda bu hafta içinde Başkan Trump için zor günler bekleniyor. Açıkçası benim görüş, görüşüm en geç çarşamba günü Temsilciler Meclisi'nde Başkan Trump'ın azil edilecek e, olması, olma ihtimali görünüyor. Bu da Amerikan tarihinde belki de ikinci kez e, azil edilmiş başkan olarak Başkan Trump e, tarihe geçecek. O, o nedenle ortalık çok karışık. Washington D C'de olağanüstü hal var. on beş günlük e, yemin törenleri için güvenlik kuvvetlerinin büyük bir hazırlığı ve tedbirleri alınıyor. Zira Başkan Trump göstericilerinin, taraftarlarının bir kısmının tekrar yirmi Ocak'ta yemin töreninde Washington D C'ye gelme ihtimali konuşuluyor. E, Kongre Başkan Trump'ın azil veya görevden alınmasıyla uğraşırken aynı zamanda da e, yemin töreni için bazı tedbirler çok ciddi şekilde alınıyor. E, biz de yakından takip ediyoruz. Başkan Trump evet şu anda tüm e, sosyal medya hesapları, sadece Twitter değil on bir tane farklı e, sosyal medya platform hesabı kapatılmış durumda. Yani düşünebiliyor musun? E, nükleer kodlara sahip olan bir başkanın sosyal medya hesaplarını kullanamadığını, e, o nedenle şu andaki tek iletişim aracı basına e, yazılı bildiri vermesi e, basın e, bölümüyle. O nedenle Trump şu anda zor dönemler geçiriyor. Salı günü de e, Meksika-Amerika sınırına giderek e, duvar töreni açacak. Yani e, sınırda bir programı olacak sadece bu hafta. Onun dışında da başka programı görünmüyor.
E, Ali Cinar, e, şunu da sormak istiyorum. Şimdi o yirmi Ocak'taki devir teslime gitmeyeceğini açıklamıştı değil mi? Trump oraya ben katılmayacağım demişti.
Evet, katılmıyor. Başkanlardan Obama, eski başkanlardan Bill Clinton ve George W. Bush'un katılacağı açıklandı. Aynı şekilde de Başkan Yardımcısı Mike Pence'in törene katılacağı ihtimali üzerinde duruluyor.
Evet.
Yani Beyaz Saray'dan temsilen biri olacak ama Trump katılmıyor. Mike Biden da, seçilmiş başkan da çok üzülmedim, İlk defa bir şeyde aynı düşünüyoruz dedi ve mutlu olduğunu söyledi Biden'ın Trump'ın katılmayacağı ile ilgili törene.
Peki sevgili Ali Cinar, çok teşekkür ederiz. Amerika'daki gelişmeleri senin de e, bilgilerin eşliğinde takip etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkürler.
Sağ olun.